Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoyu Nadir Araçlar kanalının sahibi Osman abiyle beraber çekeceğiz. Özellikle en çok beklenen, yıllardır Volkswagen'in Türkiye piyasasına sunmadığı binek elektrikli araç artık geldi. Çünkü daha önce ID Buzz geldi, ticari versiyonu. Birazdan ID4'ün incelemesini yapacağız. Hem Osman abiyle beraber fikirlerini ve düşüncelerini alacağız. Özellikle inanılmaz bir fiyatta geliyor. Ben çok satacağını düşünüyorum. Abi sen ne düşünüyorsun?
Evet, liste fiyatına çok fazla inanmayın Volkswagen'de. Bayilerden özellikle fiyat alın. Şu an liste fiyatı üzerinden de çok güzel bir kampanya var.
Birazdan ondan zaten bahsedeceğiz.
Bu ara
Normal liste fiyatı 1.898.000 TL, %10 ÖTV dilimine giriyor. Özellikle şu anda geçen hafta BYD bir açıklama yaptı. Yani liste fiyatları açıklandı. Çok büyük bir tepki topladı. BYD'ye çok büyük bir rakip geldiğini düşünüyorum. Özellikle Atto 3, Atto 3 1.490.000 TL. Bunun indirimli fiyatı neredeyse ona yakın. O yüzden kesinlikle insanların bunu çok çok tercih ettiğini düşünüyorum. Sen ne diyorsun abi?
bir kere dış görünüş olarak yani fotoğraflardan çok farklı bir araç. Biraz daha büyük, daha geniş, biraz daha SUV ile normal binek arasında bir kıvamda ve büyük bir araç. Hani C ile D arasında Atto 3'ten daha büyük.
Aynen.
Atto 3 direkt C segmenti. Bu daha büyük bir araç.
C segment daha büyük kesinlikle, kesinlikle.
Yani bir videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar.
Bir dış tasarımla başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Osman abi de paylaşacak. Oradan da yine izlersiniz. Zaten Osman abiye bizim biraz daha yaklaşmamız için çok ekmek yememiz lazım.
Yok estağfurullah.
<laughs> Başlayalım. Arkadaşlar dış tasarımdan başladık. Osman abi ön taraftan başlayalım mı? Ön tarafı tasarımı nasıl sence? Ön tasarımı. LED farlar standart geliyor. Burada herhangi bir matrix yok galiba. Zaten
Opsiyon listesinde şu an yok.
evet.
Ama Volkswagen sitesinde görsellerde bunları görüyoruz ama şu an Türkiye'ye gelen araçlarda bu opsiyonlar yok. Gördüğümüz araç herhangi bir standart donanımda ekstra bir özellik olmadan bu şekilde satın alıyorsunuz.
Zaten tek paket gelecek. Pure diye geçiyor arkadaşlar. 1.898.000 TL liste fiyatı var. Osman abi sen de kampanyalı fiyatından bahset ya.
1.650.000 liraya geliyormuş. Şu an başlangıç seçeneği düz beyaz renk olan, metalik renk alırsanız da biraz daha fiyat yukarı gidiyor.
Ama onun dışında herhangi bir ekstra yok ya. Yok işte LED, aynı herhangi jant falan yok.
Şu an gördüğünüz ne varsa bu.
Şimdi ön tarafta zaten şurada kameramız var. 360 kamera var. Çok kapalı bir formu var. Bu da işte sonuçta benzinli bir araç olmadığı için herhangi bir soğutmaya ihtiyaç olmuyor. Bundan dolayı elektrik araçlarda tamamen kapalı bir ön formunda geliyor. Ön park sensörü de var.
Tasarımı şunu da ekleyelim.
Evet abi.
Burada 0.28'lik bir sürtünme katsayısı var. Bu da hem menzil artışına da çok yardımcı oluyor. Bir de ısı pompası standart halde araçta.
Aa, o çok önemli. Bakın elektrik araçlarda en önemli konu ısı pompası. Isı pompası yoksa özellikle kış aylarında batarya siz kullanmadan %10 gider mi abi?
Gider.
100 gider yani, değil mi? Direkt gider.
Yani onu da söyleyeyim. Jantlarımız nasıl abi? Standart 18 inçlik falon alüminyum alaşımlı jantlar olarak geliyor. Şöyle göstermiş olayım.
60 yanak bunlar. Pofuduk lastik diyorum ben bunlara. Çok konfora da desteği olur.
Ha. Şöyle şık, biraz kalın dışı bak.
Evet.
Şöyle
235 60 R18 ebatında hem geniş hem de yanaklı bir lastik.
güzel yani, güzel. Aynen öyle. Dış tasarım çok beğendim. Kapı kolları zaten. Şöyle kamerayı biraz düzeltelim.
Yine aerodinamik yapıyı iyileştirmek için kapı kollarını içeriye doğru almışlar. Bu da teknolojik.
Bakın aydınlatmalı.
Alttan aydınlatmalı.
Aynen şöyle. Özellikle.
Yer ışığı da var. Gece aydınlatması da var burada.
İşte buna şey diyorlar diye karşılama ışığı.
Karşılama ışığı, evet.
Onu bir daha gösterelim mi?
Dışarıda kalıyor.
Dışarıda mı kalıyor? Bir daha kapatsana. Ha tamam gördüm. Gördüm şu alttan. Yani 1.650 gerçekten çok iyi fiyat abi ya. Ben yani şu anda diğer markaların benzinli C SUV bir araç almaya kalksanız 1.850'den aşağı yok, 1.700. Şimdi marka ismi vermeyelim. Sonuçta ne oluyor? Çok boş geliyor. Bu ise dolu dolu bir araç. Ama bunda insanlar bence en çok üzüldüğü nokta yani işte bir tık menzili daha iyi olmasını bekleriz.
52 kW'lık bir bataryayla geliyor.
Batarya var.
O da şehir içinde işte 450'nin üzerine çıkıyor ama genel kullanımda 354 kilometre kadar bir menzil sunuyor.
Yani 354 biraz düşük. Hani 400 olsaydı biraz bir tık iyi olurdu.
Evet. Yani 400-500 bizi kurtarırdı ama 350-400 biraz daha düşük gibi.
Ama ideal abi yine ya. Sonuçta birazdan 125 kW'lık bir elektrikli motora sahip. 170 beygir, 310 Nm güç değerine sahip.
0-100'ü 9 saniye bu arada.
9 saniye aynen.
Hem seri, geniş.
Geniş. Daha çok bu arada boyutlardan bahsedelim. 4.58 metrelik uzunluk, 1.6 metrelik ise yüksekliğe sahip. Aslında C'den C Plus, yani bu kompakt crossover diye geçiyor zaten.
Evet.
C ile D arasında bir araç olarak geçiyor. Arka tarafa doğru geldiğimizde ise bir de yan aynalarımızda kamera da var. 360 park asistanı da mevcut bu araçta.
Bak. Türkiye paketi yapmışlar gibi. Bazı özellikler yok. Mesela koltuk ısıtma yok ama elektrikli bagaj kapağı var. Ayakla bile açılabiliyor ekstra olarak.
Ya ayağı deneyelim abi.
Hemen bir gösterelim. Anahtar şu an yanımda değil.
Anahtar yakınımda aslında.
Ha, sende miydi? Tamam, kapatmayı deneyebiliriz şimdi.
Aha, ben de.
Bu şekilde büyük bir bagajımız var. İki katlı hem de burası. Alt tarafında bu şekilde bir parçamız var. Onun altında da işte kabloları koymak için ekstra bir yerimiz var burada.
He, şöyle.
Bunda güzel olmuş çünkü
543 litrelik bir bagaj hacmine sahip.
yani burası baya baya büyük.
543.
Artı bakın çok fazla gördüğümüz bir şey değil. Volkswagen'de genelde görüyoruz bunu. Arka koltuklardan bagaja erişim.
Ha, yani bagaja diyelim ki aniden bir şeye ihtiyaç duydunuz.
Evet, uzun bir malzeme.
Bunu PCI grubu da yapıyor abi. Bu aslında Peugeot'larda falan, Citroen'lerde de Opel'de de var.
Ama bu segmentte güzel yer bir özellik. İşte sabitleme halkaları, aydınlatmamız, çakmaklık, Şu poşet askılıkları burada standart hale geliyor.
Ha.
Ben en sevdiğim şey bu kablonun ortalıkta kalmaması. Kablo için özel bir yerin ekstra yer oluşturulması.
Yeri var.
Burada direkt bunun içine koyuyoruz.
Çok çok güzel.
Bagaj dümdüz. Burası iki katlı.
Birazdan şarj değerlerinden de bahsedeceğiz.
Evet.
Hatta kapağı açıyor. Yani bagaj gayet yeterli.
Hatta şu bakayım ben bir deneyeyim bakayım. Bu ayaktan kapatabileceğiz mi?
Anahtar sana bir daha denesene abi. Ha, kapandı.
Evet. Uzaklaşmam gerekiyormuş biraz daha.
Ha. ID4 logosu da arkada boydan boya bir şerit LED grubumuz var. Gündüz LED grubumuz. Şöyle arka tarafta standart geliyor. Hani böyle çok fazla sinyallerimiz halojen lambalar geliyor. Öyle burada LED değil ama gündüz farlarımız ise tamamen LED. Elektrikli yan aynalarımız mevcut. <clears throat> Şimdi geldik yine arka park sensörümüz, arka giriş kameramız var.
Şarj girişimiz aydınlatmalı burası.
Burada şarj girişimiz var. Aydınlatma. Şimdi bu EC'de şarj ettiğiniz zaman 5 saat 30 dakika, 30 dakikada şarj oluyor 11 kW'lık bir güç ile. Eğer top DC'de ise o zaman ise %10'dan %80'e şarj olması yarım saatte şarj ediyor.
DC ile 145 kW'a kadar şarj olabiliyor.
Bu değerler çok iyi değerler.
Arka tarafta halı izolasyon malzemesi uygulamışlar.
Bakın
Bu da daha sessiz olmasına yardımcı oluyor.
çok iyi. Çok iyi.
Ventus Prime Evo EV serisi. Bu da yumuşak bir lastik. Elektrikli araçlar için yapılmış bir seri lastiklerde EV olarak yazıyor.
Harika.
Bunların tabanlarında özel bir kalın bir madde oluyor. Daha az ses çıkarıyor, yol sesi.
Dodiklerimize şey yani böyle yine köşeli bir tasarım var.
Volkswagen'in diğer modellerinde özellikle Tiguan'da gördüğümüz bir plastik kaplama. Yani boyasız ama kalitesiz değil. Böyle farklı bir dokulu bir plastikten yapılmış.
Abi Golf fiyatını, Golf'ten ucuz. Golf'ün otomatiği zaten 1.700.
Golf'ten çok daha büyük. Yani Tiguan'dan belki yükseklik olarak daha alçaktır ama boy olarak neredeyse Tiguan'la aynı boydadır.
Bir tane yanında kırmızı Tiguan var. Ha, içeri geçelim.
Ön camı mesela ısı ve ses yalıtımlı ön cama sahip.
Sen yana gel abi, ben şu tarafa geçeyim. Ön camda ısıtma mı var?
Isıtma yok. Ses ve ısı yalıtımı var.
Ha, ısı yalıtımı. Bir de sensörlerimiz var. Güvenlik paketinin hepsine uyumlu. GSR2'ye tamamen uygun halde geliyor. Üst tarafta radarlarımız ve sensör ve kameramız var. Burada
Adaptif hız sabitleme standart halde.
işte tabela tanıma, aynı şekilde otomatik çarpışma önleyici, kör nokta uyarıcı, adaptif hız kontrolü, yine aynı şekilde yarı otonom sürüş de mevcut.
Tabii. Kör nokta uyarısı.
Özellikle Volkswagen'in bu yeni bir özelliği var. Diyelim ki aniden bayıldığınız zaman bu tamamen araç kendi kendine köşeye, güvenli yere sizi çekebiliyor. Bir iç tarafa girelim. Arkadaşlar şimdi arka tarafa geçiyoruz. Osman abi sen bize bir göster baş ve diz mesafesini.
Tabii ki.
Şöyle.
Oturalım.
Bence diz mesafesi gayet iyi.
Gayet iyi. Burada bir karışımdan fazla diz mesafesi var. Boyum 1.82, ben ön koltuğu da kendime göre ayarlamıştım zaten. Arkaya yaşam alanı güzel. Baş mesafesi de şöyle yani 3 parmak kadar var buradaki kapalı alanda ama cam tavan olduğu için cam tavandan burası baya baya iyi.
Şöyle.
4 parmak kadar.
İyi, aynen öyle.
Ama en çok bizi ilgilendiren taraf tabii ki diz mesafesi. Buradaki alan bayağı iyi.
Abi geniş aileler için ideal ya.
Şöyle bakın, diğer tarafa gelin, ortası içinde. Ortadaki alan da çok iyi. Hatta sen de gel. Buraya da göstereyim size.
Ben de oturayım şöyle.
Bakın 3.
Şöyle geniş açıyı alalım.
bölge klima burada çok güzel. 2 tane USB tip C var.
Bunun özel bir ismi var ya.
Havalandırma.
Bu klimatik diye bir şey diyor da Volkswagen grubu.
3 bölge klima.
Ya işte havayı da temizliyor. O gibi bir.
Tabii yeni nesil Volkswagen'lerde hava temizleme sistemi de var. Air Care mi diyor?
Aynen.
Öyle bir ismi var onun. İçerideki işte bu mikro organizmaları falan temizleyebiliyor klimayı.
İşte tozları mozları falan. İşte kol dayamamız var. Şu kolçak diyelim arka.
Buradan bagaja erişimimiz var. Bu şekilde bayağı güzel burası. Yani arkadaki ufak tefek eşyalarınızı buradan hiç aracdan inmeden buradan alabilirsiniz.
Koy. Alabiliyoruz. Değil.
Ortası deri. Şuralar alkantara kaplama.
Süet gibi yani süet.
Evet, dikişleri bu detaylar.
Aa, ben koltukların rengini çok beğendim.
Burası güzelmiş.
Bu büyük ihtimal standart geliyor.
Evet, bence de. Bence de.
Çok beğendim koltuk derisini.
Şuraları kahve, alkantara yapmışlar şuralar.
Pezeve çok çok güzel. Harika olmuş yani.
Tavan kaplaması
Siyah tamamen. Tavanı da gösterelim. Panoramik cam tavanımız var.
boydan boya.
Perdeli, perde otomatik olarak önden ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Ama açılmıyor, onu söyleyelim. Yani şimdi abi piyasaya 1.600 seviyesinde çok iddialı bir fiyat, onu söyleyeyim.
Şu detaylar mesela Volkswagen'de çok gördüğümüz bir detay değil. Kapılar mesela tasarım olarak burası parlak siyah.
Değişmiş aynen aynen parlaksa.
Ben başka bir Volkswagen'de görmedim.
Abi bir tık şey bırakıyor ama el izi bırakıyor, onu söyleyeyim.
Tabii o parlak siyah malzemeler, yani piyano black dediğimiz malzemenin özelliği biraz el izi bırakıyor ama burada parlaklığı, görselliği daha yüksek.
Ha, o parmaksı. Birisi aynen. Bir de şey var mesela. Şimdi aynı şekilde 3. bölge klimamız için bir alan var. Cepliklerimiz mevcut. 2 adet USB-C hızlı şarj noktamız. Dijital klimamız. Şöyle ön tarafa da şöyle bir
Merkezi hava yastığımız var. Şoförün hem sağında hem solunda hava yastığı var. Mesela ortada burada bakın hava yastığı uyarısı var.
Kaliteli, kalite.
Tavan hava yastıkları bundan standart geliyor. Sana bir soru soracağım.
Sonra
Bakalım şunlar ne işe yarıyor?
askıları koymak için abi.
Hayır, askılık değil.
Ne peki? <laughs>
Hadi bakalım. Bu tek hacimli araçlarda hani bagajı bu koltuğu yatırdığımızda bagaja erişim var ya.
O zaman şey, emniyet kemerini.
Hayır, emniyet kemeri de değil. Bu separatörler var. İşte Fiat Doblo veya Peugeot Partner gibi araçlarda arkada demir saç var ya.
Ha tamam.
O sacı buraya takabilmek için.
Tam vermiyor ki bunu normalde. Yani kendi yeri var.
Ama yeri var. Siz isterseniz bunu alıp takabilirsiniz buraya. Yani bu arabada bir eşya, yük taşıdığınızda şoför ve yükü ayırabilmek için güvenlik anlamında bu yerleri yapıyorlar. Siz isterseniz bir aparat alıp belki yurt dışında standart olarak veriyorlardır. Ama bizim ülkemizde yok. Ama yeri var burada. Alıp şoförle yolcu, yani güvenlik amaçlı olarak burayı birbirinden ayırabilirsiniz.
Abi alasım geldi araba güzel.
<laughs> Şu kafa üstü lambaları da göstersene bak net olarak.
Evet, bunların ambiyans olarak yanması gayet güzel. Bakın yani kapalıyken bile şurada kendiliğinden bir ambiyansı var bunların.
Çok aydınlatıyor yani.
Bu iyi.
Ben fiyat açısından beğendim.
4 tane mesela tutamaklar var. Burada yine burada elbise askılıklarımız var.
Her yerde var. Burada da var.
Onlar güzel.
Bir de ben askılık dedim orada.
Evet, burada askılıklar var.
Her yere koymuş.
Evet, hem tutamağa koymuş hem buraya koymuş.
Şimdi bu arada arka tarafta iki tane hoparlörümüz var. Önde de iki tane. Yok 6+1.
6+1.
Tamam.
Evet.
Şu tarafta da var. Tamam.
Merkezde bir hoparlör daha var. Subwoofer. Bu Golf'te gelmişti ilk önce 6+1.
Golf'te. Ha.
Yine ID4'te de aynı şekilde.
Şu ekran daha önceki yeni Passat'ta var. Varyantlarda. Yeni Golf.
Evet, 13 inçlik 12.9 ya da 10 bu.
12 3 12. Ha bu şeyde de var mesela bu Cupra'da.
Evet, Skoda grubunda da aynı.
Ha, tamam hepsi aynı grubun hepsi Volkswagen grubu artık hepsi.
Yeni nesil ekranı bu.
Ama ben şey duydum yani fiziki olarak bunları kontrol edemiyoruz ya. Bir sıkıntı çıktığında sorun oluyormuş. Yani öyle bir şey duydum gibi söyleyeyim yani. Biraz eleştiri.
Ben detayını duymadım ama hani ekran
Ha klima kısmı için diyorum. Klima tuşu olmasını isterlerdi ekrandan.
ya tuş olmasını ben hep isterim. Fiziki bir tuş olmasını.
Abi ben şahsen bence çok şık gözüküyor. Daha minimalist, daha sade.
Evet, şu an çok şık. Orada dokunmatik olan kısımlar, hani parmağımızı ileri geri hareket ettirdiğimiz kısımların hani basılabilir bir şey olmasın, fiziksel bir tuş olmasını isterdim açıkçası.
Yani.
Böyle daha güzel olurdu ama tabii böyle bir tercih etmişler. Bilmiyorum, ön tarafa geçince daha net orada tartışabiliriz onu.
Ön tarafa geçelim abi.
Hadi geçelim.
Gel. Abi ön tarafa oturacağız. Sen şeyi ayarla.
Burada en büyük kusur herhalde elektrikli koltukların olmaması.
Ha.
Tamamen manuel bir koltuk var.
Ya koltukta olmasın ya bu kadar özellik varken vallahi çok beğendim ama koltuk.
Şimdi koltuk demişken bu koltuğu göster istersen. Bir ID4 burada logosu var hemen koltuğun içinde.
Bu yanıyor mu peki?
Yok, o zannedersem sadece şeyde Renault Rafale değil mi? Burada yanıyordu.
Rafael'dir ha yanıyordu o.
Ama burası da parlak. Böyle bir detay yapmışlar.
Ya ben yanmasını isterdim. Sanki böyle yanacakmış gibi bir his veriyor.
Şu dikişlerle bakın aynı etkiyle yapmışlar. Burada yine içerisinde güzel.
Abi mesela Passat varyantı elektrikli koltuklar, ondan sonra ısıtmalı, masajlı gibi bir sürü özellik var ama tabii bunun fiyatını düşününce bence gayet yeterli yani. Tabii.
Burada benim bir şey dikkatimi çeken bir şey de mesela koltukla taban arasındaki mesafe az. Yani bu batarya tabii ki zeminde. Ondan dolayı bir içeride bir yükselti var. O yükseltiyi yok etmek için, hani çok fazla insanları da yukarıya kaldırmamak için koltuğu olabildiğince aşağıya indirmişler. Onun için böyle altta mesela çok fazla bir yer yok. Ama kötü mü? Değil. Hani böyle bir şey var.
Bence güzel güzel. Yani bir elektrik koltuk olmasını her şöyle fazla para verip opsiyon verip de bunu elektrikli hale de getiremiyoruz. Tamamen standart.
Ha, şu an öyle bir opsiyon yok ama 2025'te yılbaşından sonra belki yeni gelecek araçlarda işte talebe göre, ki bence bu araçta talep olur.
Yok.
Diğer çünkü bütün elektrikli modeller ülkemize gelecek.
Olur kesin olacak.
Onlarla beraber burada daha farklı araçlar olacak.
Şeyi fark ettim abi.
Pedallar mı? Evet.
Pedallar play ve pause şeklinde.
Şimdi onu söyleyecektim.
<laughs>
ID Buzz'da da aynı şekilde böyle bir şey yapılmış. Güzel, hoş bir detay. Bence çok güzel. Yani hoşuma gitti. Hadi içine girelim.
İçine girelim.
Burada dikkatimi çeken bir ambiyanslar var. 30 farklı renkte yanıyor.
Evet, aynen.
Mesela kapının içinde de aynı şekilde.
Bunu ekrandan hallediyor. Bak direkt burada kısa yola koymuş.
Evet, zaten orada ambiyanslar.
Mesela değiştirebiliyoruz. İşte bak, bakın burada
Volkswagen bu işi güzel yapıyor bu arada. Ambiyanslar. Böyle birçok yerde bakın kapı içinde.
var ki çok şık.
Bak burada mavi, burada yeşil yanıyor bak. Farklı farklı.
Şu çünkü biz farklıyı seçtik. Mesela tek renk seçsek kırmızı, sade kırmızı.
Bak şu an kırmızı yanıyor.
Kırmızı.
Bu da güzel.
Şurada mesela kendini ayarlayabiliyorsun veya otomatik yapabiliyorsun veya direkt kapatabiliyorsun. Adam mesela diyelim ki dikkati dağılıyor.
İstemiyorum. Hakikaten ben de çok çok sevmiyorum.
Dağılabilir yani.
Yani özellikle gece karanlıkta böyle hani 12 geçmişten sonraki sürüşlerde insanın gözünü de alabiliyor. Güzel detayları var. Anahtarlarımız klasik. Volkswagen'in bildiğimiz anahtar.
Gayet şık abi, güzel. Piyano black tarzı yani, aynen.
Güzel bu anahtar. Parlak. Anahtar koymak için yerimiz burada. Hemen anahtarın yok.
Bir de anahtarı şurada şarj mı ediyor?
Pili biterse arabanın. Şimdi ben de bir Volkswagen sahibiyim ya.
Tamam.
Oradan sana söyleyebilirim. Pil bittiğinde bu anahtarı buraya koyduğunda araç direkt çalışabiliyor. Araç herhangi bir yerde olursa şu an çalışır. Ama pil bittiği anda sadece buraya koyman gerekiyor.
Güzel detay.
Arabanın birbirini algılayabilmesi için.
Sen Passat'ı ver de abi bunu al ya. <laughs> Bir de senin yakıt tüketimin efsane abi.
Ama birebir karşılamamlı.
3.5'a falan düşürüyorsun, görüyorum.
Evet.
Şöyle
Bayağı iyi şeyler yapıyoruz. Şu buradan başlayalım. Burayı güzel değerlendirmişler. Bakın burası yukarıda. Burası bir kablosuz şarj istasyonumuz var. İki tane yine tip C girişimiz var.
USB-C bardaklık.
Şurayı farklı farklı ayarlayabiliyoruz. Büyük bir eşya.
Ya önde de bardaklık var. Buraya da bardaklık koyabilirsin.
Evet, bunun içerisine de hem burası arkadaki yolcular da burayı bir şekilde kullanabilir. Orası için de bir yer var.
Ama bu burası alışık olduğumuz Volkswagen tasarımı değil. Çünkü bak burası normalde şeydeyken çok farklı bir yani ticari tarzı ama bence yine iş görür, kaliteli.
Bir minibüs tarzında, farkında mısın? Evet, yani Volkswagen'de ilk defa gördüm. Belki Transporter'da belki görünmüştü bu kollar.
Şöyle iki tane küçük yolcu şoför için yani.
Bu bir de bunu da görüyorum ilk defa.
Ama bence güzel yani, bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Şurası bak havada aşağıya doğru. Bak önüne bir birleşiklik yok.
Hayır, burası bir köprü gibi. Yani bu sütun köprü gibi şöyle.
Evet.
Yine alt tarafa eşyanızı koyabilirsiniz.
Böyle bir hava. Tabii şurası bak halı, halıya buraya koyulmuş.
Bu arada bataryaya bahsedelim. Batarya artı 52 kW'lık lityum iyon bir batarya var. Bu da normalde büyük ihtimalle ileride daha yüksek bir batarya gelir mi bilemiyoruz.
Var. Seçenekler içerisinde var ama ülkemize gelen batarya bu şekilde şu an için.
Yani bu şekilde. Öncelikle bir tane subwoofer'ımız 6+1 dedik ki şu tarafta yer alıyor değil mi? Üst merkezde.
Merkezde şurası. Biraz şeyde kalıyor.
Özellikle burada yine deri kahverengi kaplamalar mevcut.
Tabii tabii suni deri ama güzel bir kaplama.
Suni deri gayet güzel.
Şu dikişler falan.
Şuralar metal, buralar plastik ama şunu kadar yumuşak değil. Deri görünümlü plastik.
Şöyle torpido gözümüzü açalım.
Torpido gözümüz var.
Burada amortisörlü bir torpido var. Şöyle bakayım bir ışık aydınlatma göremedim ben.
Işık var mı?
Aydınlatma yok galiba. Bir de havalandırma soğutma yok. Ya da var. Var mı yok mu? <laughs> Var mı yok mu?
İyi. Neyse abi sen boş ver onu, kapat kapat kapat.
Burayı alacağım ama video ekleyeceğim burayı. Şimdi geldik, dijital multimedya ekranımız mevcut. Yani Volkswagen grubumuz, VAG grubumuzun işte Cupra'da, işte Volkswagen'de alıştığımız, Skoda'da alıştığımız yeni bütün artık araçları koyduğu ekranımız burada mevcut. Şöyle menüye girdiğimiz zaman araçla ilgili bütün özellikleri burada görebiliyoruz. Apple CarPlay, Android Auto'da mevcut. Klima tuşlarımız tamamen alt tarafta dokunmatik. Buradan iki bölgeli dijital klimamız var ama burada herhangi bir yerde almıyor. Tamamen ekrana bağımlı olarak geliyor. Şimdi koltuk devam et abi. Burada koltuk ısıtmaları
Isıtmalar var. Bunu bağımsız olarak da ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Şu klimamızı bir kapatalım. Ne ses yapacak. Şuradan isterseniz koltuk ısıtmaları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ya da hazırlayabilirsiniz. Siz sabah işte bu saatte pazartesi günü şu saatte bu koltuk ısınsın, şu koltuk ısınsın veya ön camı ısıtalım, direksiyonu ısıtalım dediğinizde bunun zamanlamasını ayarlayabiliyorsunuz. Böyle de bir özelliğimiz var. Ya da giderken de bu koltuğu ısıtabilirsiniz. Bu arada senin koltuk ısıtman açılmış. Birazdan
açsana abi, bir şey yapalım.
Tamam, seninkini açtık. Asistanlara bakalım. Mesela sürüş asistanlarında ne var? Şerit takip asistanı, hız uyarısı, dikkat uyarısı, mesela tabela okuma, dikkat uyarısı, sen yolu kendini ayırırsan yorgunluk uyarısı, front assist, acil frenleme sistemi, şerit değiştirme asistanı.
Yorgunluk arası. Yani GSR2'ye tamamen abi ısındı zaten, içerisi de sıcak, kapatalım ya.
Tabii uygun artı adaptif hız sabitleme. Evet.
Hemen ısıttı. Şu direksiyon ısıtmayı bir açacağım. Yani büyük ihtimalle soğutma yoktur yani, ama soğutma yoktur.
Direksiyon ısıtma da yine hızlıca çalışır. Soğutma yok. Soğutma değil aslında o, havalandırma.
Havalandırma.
Havalandırma, biz soğutma diye genelde kullanıyoruz.
Bak şimdi 270 kilometrelik menzil sunuyor.
170, yani %25'i gitmiş. Yani demek ki 300-350 kilometrelerde bir maksimum.
Yani normal WLTP değerlerinde 354 kilometre diyor.
Evet, tutacak. Ama şöyle de bir şey var.
Şehir içinde 450.
Genelde ya burada gördüğünüz veri, siz rakamı çok yüksek söylüyorsunuz. Araç şu an çalışır vaziyette ve sabit olduğumuz yerde duruyoruz. Sürekli de şu an bir farları yakıyoruz. Bu test aracı sabit duruyor. Hatta bakalım tüketimi gösterebilirse güncel 51 kilowatt.
Bu şarj yerlerini. O şey menü kısmından şarj kısmına aynı yere geliyor.
Arada bir şu an tüketimi de aynı yere geliyor. Çünkü tüketim çok fazla oluyor. Bazen ben bakıyorum araçlarda özellikle video çekerken 40, 45, 50 kilowattlık bir tüketimler gösteriyor. O durduğu yerde biz aracı açık vaziyette tuttuğumuz için çok yüksek değerler çıkıyor. O yüzden de gösterdiği menzil aşağıda görünüyor. Bu biraz yanıltıcı olabiliyor videolarda. Yani söylediğimiz veriler WLTP, hatta resmi değerler olduğu için hani söylenen rakamlara 3 aşağı 5 yukarı inanmak gerekiyor. 4 tane sürüş modumuz var.
Aynen.
Eco.
Eco.
Eco'yu aldığımda menzil bak uzayacak orada.
Uzuyor.
273'e çıktı. Konfor'u aldığımızda bak 3 kilometre daha düştü.
Konfortal düştü hemen.
Spor'u aldığımızda 263 daha düştü.
Sporta bastın, daha düştü. Individual ayarlayabiliyorsun.
Burada da kendin ayarlıyorsun bunu istediğin değerde.
Biz Eco'yu alalım.
Ona göre. Eco'da mesela en uzun moda geliyor. Her modda 3 kilometre geriye geliyor menzil.
Gidebiliyorsun. Aynen.
Şurada ana menümüz var. Buradan ayarlanabiliyor. Ses, ambiyans, klima, öneriler. İDA dediği neymiş? Burada etkinleştirme.
Basınç saat kaç? Ses asistan varmış bak.
Sesli konuşma.
Ona İDA diyor.
Evet, sesli asistan. ID ya, oradan da İDA diye bir şey çıkarmışlar herhalde.
Bu şekilde.
Yani bence güzel.
Evet, detaylar var. Yukarıdan aşağı kısa yol menüsü var. Bu güzel bir ekran. Ben bu ekranı seviyorum.
Bir de bir şey yapalım. Böyle bir radyo açalım bakalım. Ses sistemimize bakalım. Niye çalmıyor? Power.
Power FM çalmıyor.
Aha. Radyo gitti. Ne oldu ya?
Sesi güzel.
Telife girmesin, hemen kapatalım.
Tamam, biz dinleyelim de <laughs> sen videoyu kapat da yani tamam, yorumumuzu yaparız ya.
Yani tamam. Yok sen devam et. O bir iki saniyeden bir şey olmaz.
Merkezi sesler çok güzel geliyor.
Ses güzel. Şu ekrana gelelim. Şu ekran yani dijital gösterge ekranımıza 5 inçlik. Buradan küçük küçük ayarları görebiliyoruz. İşte hız sabitleyici, hız limitleyici var mesela diyelim.
Tabii.
Şerit takip asistanı.
Sol taraftan buradan ayarlanabiliyor hız sabitleme ve adaptif hız sabitlemenin ayarlarını. Direkt buradan da multimedya ayarlarını yapabiliyoruz. İkiye ayırmışlar. O güzel. Radyo ayarları yine klasik. Ses açma sol tarafta. Radyo sağ tarafta.
Şu anda direksiyon sistemi açtım. Baksana abi, bak nasıl.
Direksiyon evet bayağı bir ısınmış.
Vay. Tamamen deri kaplama olarak geliyor.
Altı düz, iniş miniş yardımcısı hem sportif.
Altı düz.
Yeni nesil Volkswagen'in birçok modelinde olan direksiyon. Ekstra bir şey yok. Arabayı buradan çalıştırıyoruz. Vitesimiz burada. Hemen şöyle direksiyonun arkasında çalıştırma tuşumuz.
Yani power tuşumuz oradan.
Evet. Vitesimiz hemen burada kol şeklinde bunu çevirerek çalıştırıyoruz.
Start. Şimdi burada start, yani vites burada tek vites diye geçiyor.
Hareket ediyoruz.
Arkadaşlar panoramik camın perdesini gösterelim hemen. Elektrikli olarak geliyor. Dokunmatik yani öyle bir fiziki tuş yok.
O da dokunmatik.
O da dokunmatik.
Evet.
Kafa üstü lambalarımız led. Şöyle bir yakın camı göstereyim.
Arabanın bütün tuşları dokunmatik bu arada.
Dokunmatik ya da şey yani ekran üzerinden.
Tekrar dokundum. Mesela istediğim yerde kalıyor.
Kapalı.
Şöyle tekrar geriye açalım.
Şöyle.
Hatta giderken bir daha geri alabiliyoruz mu? Yok. İkinci.
Yani bayağı detaylı bir inceleme yaptık. Osman abiye katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Hem daha zevkli oldu. Benim için de daha kolay oldu. Bilgileri için, tecrübeleri için ayrı teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Ben teşekkür ederim.
Abi senin de son cümlelerini alayım.
Arkadaşlar ikimizin kanalına da abone olmayı, destek olmayı unutmayın.
Başka bir videoda görüşürüz. Birazdan Osman abi de çekime başlayacak. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.